Bir saniye hocam. Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar millet. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün geçen çıkardığımız X Suite'in devamını çıkarmaya çalışacağız. E, iki bin altı yüz tane şu parçadan ihtiyacımız var. Eğer olursa artan U C'ye de şunu denemeyi düşünüyorum. Şu petlerden birini çıkartabilirsek çok tatlı olacak. O zaman hızlıca. Ama şimdi dur bir dakika. Tuna bu mu? Yoksa şu mu? Bu da X Suite. Günün ilkini denemek istiyorum ya. E, ne oldu? Ne oldu şimdi?
Ne oldu?
Ne oldu şimdi? Neyse. Bizimkinin de bir günün ilkini yapalım. Günün ilki yok bunda. Şöyle bir onlu ama dur. Aynen doğrusu seçili. Çünkü kanka zaten bunu aldım ben. Tekrar bunu çıkarmaya gerek yok.
Evet.
Şuradan seçiyorsun hangi ihtimalin artmasını istediğini. E, Kar doksan sekiz de aldım. O yüzden bu ablayı seçeceğim. Çıkarsa bu set de çok güzel olur. O zaman şöyle bir günün gün diye vuralım. Bak iki tane parça artı şunlardan bir sürü verdi. Böyle bir tane daha basıyoruz hocam. Bu bende olan şeyler tekrar çıktığında, oyun sesini biraz kısalım. Bende olan şeyler tekrar çıktığında kanka parça veriyor bize, dönüşüyor bu şekilde.
Ha, mantıklı mı?
Bu şekilde devam edelim. Hadi bakalım ne olacak. Bir tane aldık bundan, güzel. otuz iki. Ne lan o otuz iki verdi. Böyle üç tane normal açalım. Ha. Bir onlu atalım hocam. altmış daha bastık. Bir daha yaptık. Bunun çıkma olasılığı mı artıyor şurası steklendiğinde, ben onu bilmiyorum. iki bin lazım. Bilmiyorum olacak mı? Güzel. Hı, Kaykay otuz iki veriyormuş. Şimdi fark ettim onu. Kar da güzel verdi. Sarıdan ziyade şunu çıkarmamız lazım kanka. Şu çok pahalı bak, ödül almadan örnek veriyorum sana. Bize kaç tane lazım? elli iki tane var. iki yüz otuz tane lazım. Bundan ee, elli tane almamıza izin veriyor. Böyle elliyi bir alalım indirimli halinde. Bundan max'ını bir alalım. Ha, yetmiyor. Bir dakika, bundan kaç tane ihtiyacımız var? Gerisini full şundan alalım.
Bak zaten gelecek orası.
Bir tane daha aldık. Çok iyi. Hadi gri parçadan var hocam. Bundan almamız lazım. Bir tane daha aldık indirimli. bin iki yüz lazım. otuz dört var.
Hop yedi yaptı.
Şu lazım bize. Şimdi buradan bir dakika hocam, bir şeye bakmak istiyorum. Kaç tane lazım?
yüz
yüz tane lazım. Çıkar mı dört bin U C? <laughs>
otuz ikilikten geldi.
Ne kadar kaldı? dokuz yüz seksen gerekiyor.
yüz.
Ha, yüz seksen mi gerekiyor?
Ha,
Abi hayır kanka. dokuz yüz altmış tane lazım. Ödül alma diyelim. Bundan lazım bize. Kaç tane paramız yetecek ki? yüz tanesini yetiyor.
yüz on bir falan.
Şimdi gereken ne kadar var? kırk beş, otuz da burası. Bu şeyde de satılıyor diye biliyorum ben. Hazinede. İndirimli bir şekilde satılıyordu. Ama kaç tane alabiliyoruz? on tanesi altmış U C. Buradan on tane almak mı mantıklı? on U C ile. Buradan. Değil yani. Buradan on tanesi altı yüz U C. Yine burası mantıklı gibi ya. Totalde bize otuz sekiz verdi. Ne kadar kaldı açığımız? on bir tane daha aldık. beş yüz altı, otuz, yirmi altı tane kaldı. Açalım.
Aldığımız yerden devam arkadaşlar. Kür. Bu iyi değil. Bu iyi değil. Artık bu işi bir sonlandıralım. Aldı son bir tur. Bu turda bitirdik. Şunu an itibariyle dört yıldız yaptık. Ve body'yi denemek istiyorum. Ama karışık deneyeceğim. Böyle bakalım. üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz. Bu da son mu oluyor? Animasyonu geçelim. Toparlama aldık. Alamadık. <clears throat> Tekrar. Vardı zaten. Yakındı bu arada. Herhangi biri olur bu arada. Özellikle istediğim bir şey yok. Çok da bir U C'miz yok zaten işin gerçeği. Ah be. Çanta da güzel ama çantayı istiyorum bu arada. Hocam bilerek mi yapıyorsun ya? Süslemeymiş bir an. Ne oluyor dedim ama. Tekrar dedik. Çok güzel, çantayı istiyordum. Süper oldu. Nasıl bir defa <laughs> açmış. yedi lira bir bakalım. En uygunu sekiz yüz.
Hmm. Neyse şunların hepsini aldık. Bundan sonra çıkan her şey materyale dönüşecek galiba. Bir bakalım tekrar. Ne oluyor ya? Sadece şunu seçsek. Hmm. Yetmiyor. Yine bir karma yapacağız. Yes be. Çok iyi. Çok iyi oldu. Gerçekten süper oldu. Ama ödüllerle alacağımız hiçbir şey yok. Şu set de zaten destansı değil. Sandık alabiliriz. Zaten tamamlanmaz muhtemelen. Max deyip sandık alalım. Ee, gerisine de gümüş para alalım. Artık buradan başardık. Bu biraz hoşuma gitti. Farklı. Paraşüt nasıl? Hı. Paraşütümüz güzel. Bomba güzel. <clears throat> Kullanabiliriz. Silahta hani skinimiz yoktu. Ne olmadı bu da. Grafitiler var. Sandıklar var açacağımız. Burada bir şey daha var. Hemen. Tamamdır. Envanter diyelim. Şu sandıkları da hep beraber açalım. Nedir? Alalım. Sandıkları değerlendirerek geç açık. Şöyle verdi hepsini. Tam bir şey alamadık. Klasiğe dönelim. Burada. Onlu direkt geçtireceğim. Hadi. Bekle. Paraşüt fena değil. Premium'a döndük.
Daha fazla grafik gerçekten istemiyorum. Her yerim grafitilerle doldu. Neyse. Neyse. Bu da bir şeydir. Ee, sandıklarda başka yapacağımız bir şey yok. Aldık ama birisi çıktı, çok iyi. Destansı. Buna da şükür. Buna da şükür. Bunun ihtimali de yüksekti tabii. Nedir? Ne oldu şimdi, ben hiç anlamadım. Bunlar da çok bizlik değil. Günün ilki olanlardan birer tane yapalım kalan hücreyle. Belki bir ihtimal bir şey çıkartırız. Bunu denedik. Bunu denedik. Bunu zaten yaptık. Speed Drift'te günün ilki var mı bilmiyorum. Bu zaten en iyi ihtimal bile gelse süreli. Nedir? Buna hiç gerek yok bu arada. Ne? Var. altmış hücremiz var. Evet, bakacağım. Hücre şunları almak. Alalım. Bu değil miydi? Ha, yok, iadesi mi? dört yüz U C verip dört yüz U C mi geri alıyorum? Ben hiç anlamadım bu arada ya. Bir bakalım başka ne var? U C indirimimiz olmuyor. Yapılacak bir şey yok o zaman. Son bir tane. Buradan. Bu da mı altmış U C? P U B G'de bir şey. Ama bu da altmış. Bir deneyimiz. Burayı deneyelim bari.
Buradan gümüş paramızı aldığımıza göre artık yavaş yavaş videomuzu sonlandırabiliriz. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Like atıp beğeni olan herkese tekrardan teşekkürler. Herkese iyi Ramazanlar, iyi günler dilerim.